Herkese merhaba. Bugün sizlere Arçelik'in telve kahve makinesini tanıtacağım. Sizinle beraber bir kahve yapacağım. Türk kahvesi. Öncelikli olarak kahvemizin içerisinde bu şekilde kahvemizi ve suyumuzu koyabileceğimiz bir cezvesi var. Ayrıca şu şekilde de bir kaşığı çıkıyor. Şimdi sizinle beraber yapalım kahvemizi. Şimdi cezvemizin içerisine suyumuzu koyuyorum. Bu şekilde tam bir ölçek olacak şekilde kullanıyorum bunu da. Bu şekilde yerleştirip buraya takalım. Ve buradaki yerinden de kırmızı olmasıyla beraber cezvesini içeriye sabitliyor ve kahveyi hazırlamaya başlıyor. Bir dakika içerisinde kahvemiz hazır oluyor. Bu şekilde ikaz da var. Oldukça köpüklü bir kahve hazırlıyor. Şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi oldukça köpüklü bir kahve hazırlıyor. Şimdi size temizliğinden biraz bahsedeceğim. Öncelikle bu kahve makinemiz, cezvemiz 4 tane kahve fincanı hazırlayabilecek kapasitede. Temizliği ise şu şekilde içerisini yalnızca bir suyla beraber çalkalıyoruz. Cezvemizi yalnızca suyla temizliyoruz. Sabun ve deterjan tavsiye etmiyorum. Bu şekilde kağıt havluyla beraber de temizliğimizi tamamlıyoruz. Temizliği oldukça kolay. Gördüğünüz gibi kısa sürede temizliğimizi tamamlıyoruz. Bunun yanı sıra kahve makinemiz de oldukça portatif. Tezgahınızda asla yer kaplamayacak. Bu şekilde bildiklerimi sizlerle paylaştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İzleyen herkese teşekkür ederim.